Muhalif olan her kesimi, herkesi hedef haline getiren siyasal iktidar, uzun zamandır derneğimizi özel olarak hedef tahtasına yerleştirmiştir. Derneğimizin eş genel başkanları Eren Keskin ve Öztürk Türkdoğan hakkında ifade özgürlüğü kapsamındaki konuşmaları nedeniyle ardı ardına sayısız dava açılıyor. Dernek yöneticilerimiz İHD'nin yıllardır düzenlediği basın açıklamalarına katıldıkları için terör örgütü propagandası yapmakla itham ediliyor. Çok sayıda yöneticimiz ve üyemiz hakkında insan hakları faaliyetleri nedeniyle açılmış olan onlarca dava ve soruşturma açıldı. Derneğimizin uzun zamandır eş genel başkanlığını yürüten Öztürk Türkdoğan'a karşı son 6 ay içinde dernek faaliyetleri ve hak ihlalleriyle ilgili düşüncelerini açıklaması nedeniyle 3 ayrı ceza davası açıldı. Ve Öztürk Türkdoğan örgüt üyeliğiyle yargılanıyor. Evet, örgüt üyesi olduğu doğrudur. Kurulduğu günden bugüne onlarca şubesinde binlerce üyesiyle toplumun her kesiminin maruz bırakıldığı hak ihlalleri karşısında gece gündüz mücadele yürüten büyük bir insan hakları örgütünün üyesi ve yöneticisidir. Yargılanmasının hedef haline getirilmesinin asıl nedeni budur. Yoksulluğa mahkum ettikleri halkı kin ve düşmanlığa sevk ederek linç kültüründen beslenen, alenen işkenceyi savunan, savaş çığırtkanlığı yapan siyasi erk ve emir erlerinin saltanatı sürebilsin diye adaletten, hukuktan, özgürlükten ve barıştan bahseden insan hakları savunucuları yargılanıyor. Bir kez daha hatırlatmak isteriz. Hukukun üstünlüğü ve yargı bağımsızlığı herkes içindir. İnsan Hakları Derneği olarak 1986 yılından bu yana kesintisiz bir biçimde her türlü hak ihlali karşısında gece gündüz demeden mücadele ettik, mücadele etmeye de devam edeceğiz. İnsan hakları savunucularını yargılamak, insan hakları mücadelesini yargılamaktır. İnsan hakları mücadelesi yargılanamaz. Tüm kamuoyunu insan hakları mücadelesine sahip çıkmaya, eş genel başkanımız Öztürk Türkdoğan'a karşı açılan davanın ilk duruşması için 22 Şubat Salı günü saat 9.15'te Ankara Adliyesi'ne çağırıyoruz.
Diğer taraftan da insan hakları mücadelesi veren, haklara, hukuklara karşı savunuculuğunu yapan, her türlü hukuksuzluğa karşı mücadele eden insanlara bilerek bu tür davalar açıp diğer taraftan da işte gözaltılar, tutuklamalar, haksız bir takım uygulamalar yapıyorlar ve birçoğu da bunun farkında. Yani bunu yapanlar da neyi yaptığının farkında. Sadece bizi buna alıştırmaya çalışıyorlar. Yani bu ülke bizim, bu devlet bizim, bütünüyle biz yönetiyoruz, bizim hakkımızdır. Siz bunu kabul etmediğiniz sürece Her türlü fenalıkla ve her türlü bizim şiddetimizle maruz kalacaksınız. Biz size bunu söylüyoruz diye her seferinde bize bunu hatırlatmaya ve alıştırmaya çalışıyorlar. Sayın Başkan'a, eş başkanımıza, İHD eş başkanına açılan davalar, soruşturmalar da bunun bir ayağı. Dolayısıyla bizim topyekun olarak bunun karşısında buna alışmayacağımızı, bunu kabul etmeyeceğimizi, bu toprakların, halkların, inançların ortak yaşamı olduğunu, herkesin özgürce bu ülkede, bu topraklarda yaşamaya hakkı olduğunu, her inancın, her kültürün, her dilin, her düşüncenin de kendisini var etmeye hakkı olduğunu, esas teröristlerin, esas katillerin, esas uyuşturucu çetelerinin, mafya bozuntularının ve onların siyasi uzantılarının yargılanması gerektiğini savunmaya devam edeceğiz.
Sevgili yol arkadaşım, mücadele arkadaşım Öztürk Türkdoğan'ın yanında bu açıklamaya katılmaktan onur duyduğumu, insan hakları mücadelesinin içinde olmaktan, hep beraber bu mücadelede yol almaktan da onur duyduğumuzu bir kez daha ifade etmek isteriz. Bugün burada Türk Tabipleri Birliği adına bulunuyorum. Elbette Türkiye İnsan Hakları Vakfı içinde İnsan Hakları Derneği ile birlikte verdiğimiz emeklerle insan hakları mücadelesinin ötesinde bir hekim olarak hekimlik değerlerinin insan hakları mücadelesinden ve insan hakları mücadelesinin ortaya koyduğu hakikatten yana olduğunu, haklarımız tanınmadan sağlıklı kalabilme olanağımız olmadığını çok iyi biliyoruz. O nedenle hekimlik değerlerimiz insan hakları mücadelesinin içinde olmayı, insan haklarını geliştirecek adımları atmayı da gerektirir. Ve yıllardır Türk Tabipleri Birliği insan hakları mücadelesinin de bir parçası olmuş, birlikte yan yana durmuş, insan hakları mücadelesinden beslenmiştir. Bizler biliyoruz ki son dönemde insan hakları mücadelesi suçlulaştırılarak insan hakları mücadelesinden uzaklaştırma girişimlerinde bulunulmuştur. Ancak insan hakları mücadelesinden uzaklaşmak, insan olmaktan vazgeçmek anlamına gelir. İnsan olarak bizim bu mücadelenin içinde olmamız, suçlulaştırmalara karşı da onların işledikleri suçları ortaya koymamız temel sorumluluklarımızdan biridir. O nedenle Asıl teröristin kimler olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Elbette hepimiz örgütlerimizle gurur duyuyoruz. Bu örgütlerin içinde emek vermekten ve bu örgütlerin başardıklarından, bunun onurundan, onurunu taşıyarak insan olmaktan da ayrıca gurur duyuyoruz. Bunu ifade etmek isteriz. Örgüt bir suç aygıtı gibi tanımlanmaya çalışılırken aslında bu örgüt tanımlamasını suça dönüştürenlerin suç işlediğini ve eğer bir terörist tanımlaması yapılacaksa toplumu kin ve düşmanlığa sevk edenlerin asıl teröristler olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum ben. Ve aynı örgütte birlikte mücadele etmekten onur duyduğum tüm dostlarıma da teşekkür ediyorum. Biz dayanışmayla varız. Onlar dayanışamadıkları için yok olmaya mahkumdurlar.
İnsan haklarına yönelik baskılar, yıldırmalar giderek şiddetlendi. Biz hekimler olarak doğal bir hak savunucusuyuz ve hak ihlallerinin ilk tanıklarından biriyiz. Evet, İnsan Hakları Derneği'nin eş başkanları hakkında soruşturma bu dönemde açılması artık gerçekten tuzunda koktu bir noktaya geldi. Bu mücadeleyi birlikte yürüteceğiz. Elbette daha güzel günler göreceğiz. Mücadelede bulunan, dayanışan bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Ve insan hakları savunucusu olmak, insan hakları için mücadele etmek bir onurdur, bir gururdur. Tekrar teşekkür ederim.
Biraz önce sevgili Şebnem konuşurken 3 Mart 2016'da Cizre aklıma geldi. Onunla birlikte Cizre'ye gitmiştik. Ve kendisi bir adli tıpçı olarak aynı zamanda Bodrum'da insan kemikleri toplamıştık. Gerçekten çok ağır süreçler yaşadık. Bunları belgeledik, raporladık. Bir insan hakları savunucusunun, bir insan hakları örgütünün yapması gerekenleri yaptık. Özellikle sivillerin karşı karşıya kaldığı ağır insan hakları ihlallerini belgeledik ve raporladık. O süreçten başlayarak yoğun bir hedef haline geldik ki sevgili Şebnem de şu anda zaten yargılanıyor. Burada bundan aşağı yukarı hemen hemen birçok insan hakkında ya soruşturma var ya dava var. 2015'ten beri çok ağır bir sürecin altındayız sevgili arkadaşlar. Bu ülke barışını yakalamak zorunda. Kendi iç barışını sağlamak zorunda. Bakın 2022 yılına geldik. 7 yıl geçti ve bu 7 yılda hala bu ülke hiçbir temel sorununu çözebilmiş değil.
Ve yeniden önümüzdeki 10 yılı düşünürsek çok ağır bir döneme girme ihtimali var. İşte biz insan hakları savunucuları hakikat ve adalet mücadelesi veriyoruz. Hakikati ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Adaletin yerine gelmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ve bütün bunları yaptığımız için de işte böyle suçlanıyoruz. Tabii bu kullanılırken de terörle mücadele kanunu gibi ne yürüdü belirsiz bir kanun kullanılıyor. Bütün bu süreçlerin tamamına biz işte yargı yoluyla baskı politikası diyoruz.